Günaydın arkadaşlar. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi beş saat dört sıfır beş, yaklaşık yarım saat sonra patika koşmaya başlayacağım. Yaklaşık bir saat sonra da ikinci çekimi yapmaya başlayacağım. Ee, çünkü hava karanlık ve çekim yapma şansı olmuyor. Dolayısıyla başlangıcı bu sokak lambası ışığında yapacağım. Yine yanımda tüylü. Ee, gerçi o gideceğim yere gelemeyecek. Bu arada arkadaşın aracı göründü. Koşan ketocu olarak son on günümdeyim. Uşak Kanyon Ultrası koşusu için arkadaş da indi. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda hava aydınlandı. Yaklaşık olarak yedi kilometre geldik. Önümüzde yedi kilometremiz daha var. Hadi.
Hadi abi, hadi abi. Hadi Ali abi, hadi abi. Hadi abi, hadi abi. otuz beşlik Ali abi. Aç bir otuz beşlik.
Dur, dizin sıkıntı varsa hiç zorlama. Yürü.
Yok ya, ne sıkıntısı olacak. Ali abi o sıkıntıları aşmış adam.
Ne dedi? Mavili arkadaş kim?
Mavili arkadaş mı diyor?
He, mavili arkadaş. Yasaklı bölgede o arkadaş oradan ayrılın diyor.
Mavili arkadaş Şükrü abidir işte.
Acaba benim şurayı mı gördü ki mavi?
Yok canım ya, Şükrü abi görmüştür, mavi değil. Ya boş ver neyse abi.
Kuş seslerini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Zor da olsa evet.
Hocam vallahi şuralara canım tırmanmayı o kadar çok istiyor ki.
Nereyi?
Şuralar.
Vallahi.
Eski şey. Eski hani oradan birinin bir keçinin gidip yol göstermedikten sonra riskli şu anda.
İşte zaten o. Hoşuma giden de o. Tırmanacaksın.
Öyle abi, ekipmansız tehlike. Hani güvenlik adına ekipmanını al, tırman. Tamam.
Tırmanmak için önce ilgili bölgelerindeki adele gücünü geliştirmen lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Parmak uçları, ayak uçları.
Adam şu tür parmaklarla şınav çekiyor ya.
Evet.
Ya vallahi billahi. Ben kollarla vücudu kaldıramıyorum.
Bir marka gördüm. O markayı araştırdım.
Ne markası?
Sport Tau diye bir marka. Güney Amerika'da bir ultramaraton izliyorum.
Ha.
Hangi ayakkabıları kullanıyorsunuz ya da malzeme diye soruldu.
Hı hı.
Orada öne çıkan bir marka verdiler.
Ha.
Salomon mesela orada çok bilinmiyor. Yüzde onda kaldı. O yüzde yirmi.
Bölgeseldir yani milliyetçilik temalıdır belki.
Yok değilmiş hocam. Sonra Google'da aradım. Markayı buldum.
Ha.
Sonra nerede satılıyor diye buldum. Türkiye'de birinci el satış yok. Amazon'da var.
Ha.
İkinci el sahibinden noktada var. Tırmanış ayakkabısı demiş. yirmi bin lira. İkinci el.
İkinci eli yirmi bin lira.
Bot demiş. on dört bin lira. Trekking bot. Belli ki kendi içinde özel bir marka. İhtisaslaşmış o konuda. Trail ayakkabısı bulamadım mesela. Çünkü muhtemelen trail onların biz de piyasada var olalım diye düşündüğü tür.
Asıl ağırlığı trekking ayakkabıları, tırmanış ayakkabıları. Tırmanış ayakkabısı da bizim mesler var ya, meslere benziyor.
Ha.
Aynen.
Anladım. Şeyi
Yani parmak ucunla kavrayabilecek elastikiyeti sağlayan bir görüntüsü var.
sağlıyor. Normalde biz hani sert olsun böyle değil.
Aha.
O vücudun pençe gücüyle pençe gücü kullan.
Kavruyor. Aynen. Pençe gücünü kullanma imkanı var orada. Dönelim mi? Koptuk mu?
Kopmadık, biraz gidelim gelirler. Abi sıcaktan içim arası terliyor.
Saatin kaç bu arada? Evet.
Altıya on var.
altıya on var. Yani şu sıcaktan daha sıcakta koşmaya başlayacağız.
Aynen öyle. Zaten bir şey söyleyeyim mi bak. Parkuru bilmiyorum ama saat dokuz, bilemedin ona kadar. Ne yol kat ettik o kağıt.
Hocam bak, ben oradaki yükselti haritasına baktım.
Ha. Ha.
on iki kilometre
İlk başta mı?
en başında şey, e, testere düz sayılabilir. Tamam mı? Testere.
Ha.
Sonra dikiniş. Ondan sonra tırmanış. yedi yüz metre tırmanış var.
Yani
Yani mesafe değil. Yükseklik aldığım bir tırmanış var. O da dört kilometre içinde herhalde.
yani işin böyle zorluk tarafını
Yani bizim orada gösterebileceğimiz en yüksek performans ilk on iki kilometre. Ondan sonra zaten tırmanıştasın.
abi bak on iki ilk yirmi kilometre.
yirmiyi yapamazsın.
Bak yok yok ilk yirmi. Ortalama dört saatte bitiririz öyle mi?
Ha?
Ortalama dört saatte bitiririz.
Evet.
İyi. En kötü dört saatte sürmez canım, üç.
Evet.
üç saat. yedi pace'te falan.
yedi pace'te yapamazsın.
Başlangıçta bir altı yedi ile gideriz canım.
Bak şu anda kaç pace?
Ha.
yedi on beş, yedi yirmi.
yedi tamam işte bununla.
Şunla.
Ha. Bununla gitsen üç saatte yirmi kilometre gideriz.
Tamam mı?
Öyle mi?
Diyelim.
Ha, ortalama.
Aha.
Yarım saat fazla olsun bu.
dokuz saat hesabı yapıyorsun ya.
Üç buçuk olsun. Ha, dokuz. Abi ondan sonra artık yarım saat koş, on dakika yürü gibi bir moda dönmeye başlarız. Gerçi ben ilk otuzda yürümeyi düşünmüyorum da
Vallahi ben gereken her yerde yürürüm.
Ha. Yani yürümeyi kafamdan atıyorum ilk otuzda.
Yok. Nabzıma bakacağım.
Ha.
Nabız bandımı bu arada yaptım.
Öyle mi?
Saate bağladım. Evet.
Abi sıcak gelmeden ne yapsak kâr.
İşte kesinlikle sıcakla alakalı seninle hemfikirim.
Ha. Ha.
Fakat
Sonrasında rahat ederiz.
fakat sıcağın saat yediden sonra dayanılmaz olacağını düşünüyorum.
yediden sonra değil de dokuzdan sonra falan.
Eğer dokuza kadar müsaade ederse
Çünkü orada bak yok. Eder eder. Çünkü orada burayla en az bir on beş dakika fark var. En az on beş dakika.
ha, doğru. Geç doğuma mevzu.
Onu yarım saate şey yap. E şimdi ha, aynen öyle.
Bir de orası kendi içinde yüksek.
Bir on beş dakikada oradan at. Toplam bir saat. E zaten burada hani bizi rahatsız eden saat sekiz buçuk dokuz aralığı, dokuz neyse. O orada en kötü dokuz buçuğa gelir. Biz de o üç saatlik sürede ne yapabilsek kâr. Ya neyse. Onları orada düşünürüz. O problem değil. Sadece bir şey değil.
Bal ve fıstık ezmesi karıştıracağım.
Abi ben hurma aldım. Çantaya iki yüz gram hurma koyacağım.
Ha.
İyisinden aldım ama zannettiğim kadar iyisi değilmiş ya. Artık aldım onu, tüketeceğiz.
Sı- iyi işte, sıcakla beraber yumuşar.
Haftaya salı günü koşacak mıyız burayı?
Burayı koşarız.
Koşmayalım ya.
Niye? Dinlenelim mi?
Ha, bence.
Yok, koşarız. Yani böyle koşmak yerine yürürüz.
Salı.
Gerekirse geriden döneriz.
Ha.
Kısa yaparız yani, taper dönemini doğru yapalım.
Ben salıdan sonra abi paso dinlenmek istiyorum. Çünkü öğrendim ki vücut böyle bir yetmiş iki saat, seksen saat falan dinlenmeden o açlığı hissetmiyor.
Evet. Aynen. Aynen.
O yüzden ha bak salı günü koşmak demek yorulmak demek.
yetmiş iki saat.
Ve ben o yorgunluğu ne zaman atacağım? Cuma günü öyle ya da böyle yol, abi yoruyor yol. Bir şekilde
Hangi cum? Ha, o yol.
ha, araba yolu. Akşam varacaksın. Belki çok rahat bir uyku uyuyamayacaksın. Çünkü yerini yadırgıyorsun. Hava uyunmuyor ya.
Uyuyamazsın.
İşte ha.
Heyecanım var.
Uyurum uyurum tehlikesi bilmem ne.
<laughs>
Gevezelik lak lak.
Evet.
Ha, onun için dinlenmek iyi olur. Dediğim gibi kısa bir parkur yapılabilir. Çünkü on beş dediğin parkurun dörtte biri abi.
Dörtte bir.
Ha eski aklım olsa koşarım bak.
Koşma.
Ha eski aklım olsa koşarım.
Taper dönemi adam boşuna on yedi gün vermemiş.
O günde de ya burayı ben çok seviyorum ya. Burası bana var ya ayrı bir keyif veriyor, huzur veriyor. Bir de gücüm de yetiyor bu parkura. Anlatabildim.
Bak. Pazar gün sabah squat çalıştım.
Ha.
Şu anda o squat'ın izleri bacaklarımda.
Ağrısı mı, faydası mı?
Ağrısı.
Ağrısı ya.
Şu anda
Abi şöyle.
onu hissediyorum.
Perşembe günü bisiklete gidecek misin?
Gitmeyeceğim. Bu perşembe mi?
Ha.
Giderim.
Cuma günü ya da bu cumartesi ben bir yirmi yirmi beş yapmayı istiyorum.
İyi. Sen bilirsin, o bana göre de fazla.
Fazla mı?
Tabii.
Sen bilirsin. Yani bu cumartesi hani böyle bir yirmiyi kesin göreceğim.
Bak hocam tepeye bak.
Üstünü bilmem. Tepe.
Gördün mü bak. Adam nereye ağlı yapmış.
Ha. Şimdi bu on beş tamam da ee, cumartesi günü ben bir şey düşünüyorum yani. Bir yirmi düşünüyorum. Tepemi yaparız. Yoksa tepede üç beş tur fazla mı atarız? Ha?
Tepe. Arkadaşlar şimdilik kayıt bu kadar.
Şey gitmek istemiyor herhalde pek.
İki kişi gitmek istemez.
Tepeye şey
Her, her ay bir şey tayinlanıyor. Ya parasını veriyoruz, ya araba. Onun araba fiyatı neyse onu veriyoruz. Onun için.
Yıllarca şey
Ha. Gel freni, freni çekelim. O freni geri elden aç. Geri sabitlesin. Aç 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 aç. El freni falan geliyor. Ama sabit, sabitlesin, sabitlesin.
ama taş Sürüsü teker yani.
Abi sabit uçmuyor.
Şöyle yan alacak.
Hı hı.
Karşıya doğru mu çekecek? Şöyle gelecek.
Şimdi çekerken kendisi de bu tarafa doğru gelebilir.
Evet. Ha.
El freni çekik indireyim mi?
O oradan çekecek herhalde. Ha?
Yok, kendisi kaymasın diye çekmesin ya.
İşte ya şey yandan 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 şeyle çekecek.
Bizimkinde var ya. Bizimki var ya.
Ha.
Aynı böyle oldu.
Abi sana zahmet direksiyonuna geç.
Ha.
Şahin.
Bu tarafa doğru kendisini attı gitti o zaman buzda.
Ha. Evet, ha.
Arabayı boşal abi. Tamam mı?
Ben uçarsam kapat
Efendim?
Uçmazsın uçmazsın.
kapat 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 kapat.
Biz bu kadar adam tutarız, merak etme. Ha.
Kapat kapat.
Ha.
Abi direksiyonu sağa yap.
Alamadım.
Niye?
Kilitlendi mi?
Boşalamadın mı?
Alamadım.
Hı?
Çek abi sen korktun herhalde.
Evet, evet, biraz tedirgin oldu. Aldı.
O zaman sana zahmet sen benim arabanın frenine bassana. Tamam olur. Ben burayı hallederim. Sen benim arabanın frenine bas abi.
Hmm, bir de o var değil mi?
Abi şimdi benimkini de çeker abi bu araba. Bas abi.
Taş var diyor üst tarafta.
Taş var diyor, taş.
Tamam sen şey.
Kapat kapat.
Tamam abi gel.
Ya üstadım onu biraz daha çek. Freni tutmuyormuş.
Ha, fren mi tutmuyor?
Tabii tabii. Tutmamış biraz evvel.
Ha.
İyice yolu bir ortalayalım, aynı iş olmasın bir daha.
Aynen ben de onu diyecektim. Bas bas ustam bas.
Yok gerek yok.
Gerek yok mu? Tamam. Ha. Hatta yönünü de şöyle çevirmez.
Araba senin mi abi? Tamam abi, yeter abi.
Çalıştırın bakalım da.
Taş koyalım gene arkasına ya.
Yok, gerek yok abi, hiç gerek yok.
Ya eğer fren tutmuyorsa gene.
Fren tutar abi de dede biraz kaçırmış arabayı.
Ha,
Oo, tamam şey.
tamam ha. Tamam. Yeter. Ne olur ne olmaz. Tamam gel şimdi.
Taş, taş, taş çekin, taş çekin.
Dur ben çekeyim. Bak.
Elinize sağlık.
Gel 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 rahat rahat gel. Gel sal aşağıya.
Galatasaray.
Şöyle rahat rahat bir gitsin.
Nerede geçiyorsun? Öyle mi gidiyor?
Hı.
Tamam. Tamam.
Mevlüt abi geçmiş olsun.
Dur. Allah razı olsun. Sağ ol. Aman yavaş.
Allah korumuş. Verilmiş sadakan varmış. Allah korumuş.
Olacak. Namazdan çıktım.
Hı hı.
E, arabayla geldik. Oradan buraya aşağı baktım dört tane araba var.
Ha.
Buraya geldik, burada da dört tane. Şuradan dönecektik işte, olacak takdiri ilahi var.
Evet. Biz de dönerken hep şuradan tedirgin oluruz biraz sonra. Allah korusun. Çok geçmiş olsun.
Sağ olsun. Allah razı olsun.